Ve hepinize yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Burada hızlı maçta maç yapacağız. Önceki videomda adam maçtan çıkmıştı. Bakın ne olmuştu biliyor musun ne olmuştu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben ilk bir penaltı kazandım ve o penaltıyı da gole çevirdim. Sonra ikinci penaltıyı kazandım. Penaltıyı atacaktım. Adam maçtan çıktı. Onu belki kurtarabilirdi ama yine de ona rağmen çıktı. Oğlum arkadaşlar önceki videomda karşıma 3140 kolektif gücü çıktı. Şimdi de bir gen daha fazla. Yuh. Oğlum ne kaç tane 100 birlik var lan bunun kadrosunda? O 103'lük Cruyff'u var. Lan Leroy Sané'si var bunun. Ben olsaydım Sané'yi orta sahaya koyardım bu oyuncu yerine. Lan oğlum adam da Sané'yi koydu. Aa şu Neymar benim diğer hesabımda da vardı. Bu da başka, ondan başka hesapta vardı. Ve maça geçiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Bakalım maç kaç kaç bitecek. Ve arkadaşlar maç yapacağız şimdi. Adamın teknik direktörü de Ruben Amorim, benimki de. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Rüdiger, Cruyff, Xabi Alonso, David Villa, oy Alexander Arnold, Kaka'dan pas Kylian Mbappe'ye doğru lan Roberto Carlos ya. Kaka helal. Şimdi Eden Hazard pası verdi. Ya Baston ya. Şimdi Neymar.
Oy kaleci Raya hayır. Abi olacak iş mi ya? Adam gol attı bildiğin ya. Maalesef gol yedik arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Doué'nin pasını gördünüz mü? Oy Doué nasıl pas verdi oğlum? Akrep vuruşu yaptı bildiğin adam. Ha ya oğlum Pep Messi daha zıplamayı bilmiyorsun ya. Alessandro Bastoni helal Messi. Şimdi bıraktı Kaka'ya. Kaka Kaka. Ya Kaka vursana ya. Ya Cannavaro ya. Oğlum 106'lık oyuncusun böyle yapılır mı ya? Allah Allah, benim bu oyuncuların nesi var Allah aşkına? Şimdi Neymar. Ya oğlum kendini havalı zannetme lan. Anca çalım atmayı denersin. Boş boş çalım atarsın. Ya mal adam ya. Bir koyayım da görsün. Anca beleşe gol atıp durur. Cafu. Rüdiger. Oğlum bak küçük gelmesin ha. Hı. Rodri. Hadi. Oğlum ama orada nasıl pas vermişti lan? Kesin adam yuh demiştir. Ya nasıl kaçırıyor ya? Bir şey yapabildiğin yok zaten diyor. Çıkaracağım lan seni. Ya da neyse çıkarmayayım. Çıkarsam ne fark edecek, çıkarmaz. Anne hayır. Lan. Şimdi David Villa, Fabio Cannavaro, Antonio Rüdiger, Xabi Alonso, Hakimi, Alonso, Leroy Sané, Johan Cruyff. Ya. Oğlum adamın çalımlarına bak ya. Oo, üst direk. Onu da yeseydi var ya bu mal kaleci. Şimdi kaleciden müdahale Mbappe. Mbappe Messi. Oğlum adam oyuncular hayvan gibi koşuyor ya.
Eden Hazard. Ya Rüdiger keşke taca atsaydın ya. Ya oğlum adam çalımı öğrenmiş ya. Ben acil takıma
Çok mu var? Siz ne kadar çok almışsınız.
Ve maça girdim arkadaşlar.
Anne 1, 2, 3, 4.
Ya ne yapıyorsun adam ya? David Raya uzaklaştırdı. Şimdi Desire Doué Kaka, haydi. Süper bir şans. Mbappe ya. Mbappe nasıl kaçırıyorsun ya? Her şeyi kaçırıyorsunuz ya. Lan oğlum ben tamamen defans hattı yapmamışım. Belki o yüzden gol yemiş olabilirim. Hiç aklıma gelmedi.
Buzluğun içine girdim.
Hayır Neymar. David Raya. Ya adama bak ya, nasıl iyi oynuyor ya.
Ben size bırak.
Gol! Böyle saçma hareketler yaparsan yersin işte adam.
Anne kapı kapanıyor.
Gol! Ben bunu çeviririm dedim ve çevirdim. Gol be Desire Doué! Ben bunu çeviririm dedim ve çevirdim işte. Bu kadar. Desire Doué. Şimdi Phil Foden. Ne oldu lan adam? Öyle boş hareket yaptın, sonra ikinci golü de yedin.
Şimdi Neymar Junior. Neymar Junior. Helal Alexander. Ya nasıl çıktı ya? Hayır, orta Cannavaro. Tek dokunuş yeterli. Messi. İyi bir kayarak pas. Şimdi Mbappe 3 mü geliyor yoksa? 3 mü geliyor yoksa? 3 mü geliyor? 3 geldi. 2-0'dan 3-2. Arkadaşlar ne yaptım lan öyle ben? 2-0'dan 3-2. Oğlum bir de 3141 kolektif güçlü lan. Böyle bu kadar. Şimdi Kaka. Kaka. Haydi bir 4 de gelsin. Ah be. Alessandro Bastoni. Bastoni. Oğlum nasıl çevirdim ama arkadaşlar. Hayır 3 gelmesin, yes be. Oğlum ben bu maçı kazanacağım lan. Oo, yakın geçti ha. Oğlum yes be. Son dakika golü. Desire Doue. Oğlum Doue kötü demiştim. Biraz lan çok değişik bir pas verdim. Artı 5 geldi. Oğlum keşke artı 1 verseydi ya, daha iyi olurdu. Of, top hep bana geliyor. Haydi bir tane daha. Ah lan. Offside'miş galiba. Adam da her şeye geçiyor. Yes! Maç bitti ve görüşürüz.